Evet ben hazırım. Hadi çıkalım.
Tamam.
Beraber gidelim, ben bırakayım seni istediğin yere.
Ha yok, benim zaten bir işlerim var Emre. Sen benimle uğraşma, ben kendim giderim.
İyi peki tamam hadi.
Evet, istasyon yapan vatandaş. Vedalaş şu taşla.
Bana bak. Vedalaşacağım ama ıstakayı kafana yiyeceksin ha. Akıllı ol. Akıllı ol.
<laughs> Sevenler buluştu. Okey. Biter.
Kimse benim ıstakamı deviremez.
Devirirsem ne olur? Devirirsem ne olur?
Deviremez. Adamı hasta etme. Gel buraya.
Deviririm ben.
Bırak.
Şimdi boyuna başladı.
Bırak.
Yine ortalığı karıştırıyor.
Bırak.
Yok çocuk, yapmayın. Ah! Tuna Bey. Ah! Allah! Ah! Ah! Tut Yakup. Bırak onu.
Yakup getir.
Oraya. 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 Ah!
Çok özür dilerim.
Ay.
Ay Haluk'un böyle şeyler yaptığına, bunları söylediğine inanamıyorum Meltem.
Ben de inanamıyorum. Yani bu kadar senelik evliyiz ilk defa.
Biz de uzun zamandır şöyle bir romantik gece geçirmedik Tuna'yla. Biz de yapalım böyle bir şey.
Tuna sana kesin bir sürpriz hazırlar. Olmadı sen hazırla.
Yapar yani, yapıyoruz birbirimize de. İşte epey zaman geçti aradan.
Şimdi öyle olunca benim de ona bir güzel gece hazırlamam lazım değil mi? Yani böyle Haluk'a böyle bir şeyler.
Yani.
Evet, ben düşüneyim onu. Şey ne yapsam?
Ay çok romantik.
Hayırdır İrem? Ne o romantik olan?
Ay Tolga, üniversiteden arkadaşım evlenmiş. Böyle kocasıyla sosyal medyada birlikte hesap açmışlar. Ay çok hoş.
Ne var bunda?
Şimdi şöyle anlatayım sana. Böyle eşinle ya da sevgilinle ortak hesap açıyorsun. İkinizin de ismini yazıyorsun. Tek hesap kullanıyorsun. Bak böyle. Dilence Tokay. Nasıl? Hem onun ismi var hem onun ismi.
Ya o ne ya? Allah'ım yarabbim.
Sen ne anlarsın ki zaten?
Merhaba.
Hoş geldin Bey.
Hoş geldin Haluk abi. Çıkarsana şunu Allah aşkına, Haluk abiye soralım bak. Getir getir. Haluk abi.
Şimdi şöyle Haluk Bey, arkadaşım kocasıyla birlikte sosyal medyada böyle birlikte hesap açmış. İkisinin de ismi var. Çok romantik değil mi? Size de yapalım ne olur. Haluk Meltem Çetinoğlu. Tek hesap kullanırsınız.
Hayda. Çok saçma.
Ne oldu?
Size söyleyen de
Ay ciddi misin, öyle mi dedi?
Yani tabii ben de çok şaşırdım çünkü Haluk'tan beklenmez ama hani hoşuma da gitti.
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadarını Tuna bile yapamaz.
Dün gece sıfır uyku. Hiç uyumadık sabaha kadar. Şarkılar, şiirler. Ölüyorum uykusuzluktan. İşte böyle biraz makyaj yaptım, bir renkli ruj falan da canlı görüneyim diye.
Hiç öyle görünmüyorsun. Gayet iyi görünüyorsun.
Mutluyum, keyfim yerinde. Haluk da uykusuz, hiç uyumadı. Yazık işe gitti. İnşallah toplantıda uyuklamaz.
Yok canım, uyuklamaz. Bence o bir an önce eve gelip karısına kavuşmayı bekliyordur. <laughs>
Ne kadar saçma şeyler kızım. Etkilenme böyle şeylerden.
Ya bana ne ya? Ben böyle insanın aşkını, sevgisinin böyle herkese anlatılmasına, böyle bütün dünyanın gözünün önünde yaşanmasına bayılıyorum.
Olur mu öyle şey canım? Aşk iki kişi arasında yaşanır. Özeldir, gizlidir. Öyle herkese anlatılmaz.
Vallahi söylüyoruz da Haluk abi birbirlerine anlatamıyoruz biz bunları.
Ya mesela biz böyle kız arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Sevgilim bana şunu dedi, işte kocam bana şunu aldı falan. Çok güzel oluyor.
Ne kadar ayıp. İnsan sevgilisiyle, eşiyle konuştuğu şeyleri gidip de arkadaşına anlatır mı? Hepiniz gösteriş meraklısı oldunuz.
Ay gösteriş meraklısı olmakla alakası yok. Biz mutluluğumuzu paylaşıyoruz.
Ama aynı şeyi eşiniz, sevgiliniz yapsa kıyameti koparırsınız.
Aynı şey değil.
Nasıl aynı şey değil? Aynı şey.
Aynı şey değil. Ya bana ne ya? Ben böyle sevgilimin, işte eşim olacak insanın bana olan aşkını böyle haykırsın istiyorum. Sadece bana söylemesinin hiçbir anlamı yok. Zaten o haykırmazsa ben herkese ilan ederim kesin bilgi.
Allah Allah.
Ama şunu söyleyeyim. Ben Meltem ablanın yerinde olsam var ya, kıyameti kopartırdım. İyi ki Meltem abla gibi böyle anlayışlı bir kadınla evlisiniz.
Niyeymiş o?
Profilinizde evli olduğunuzu belirtmemişsiniz Haluk Bey.
<laughs> Yani belirtmeyince evli olmuş olmuyor mu?
Olmuyorsunuz. Özellikle böyle sizi tanımayan kadınlar için evli olmuyorsunuz. Yeşil ışık yakmış oluyorsunuz.
<laughs> Olur mu öyle saçma sapan şey ya?
Olur tabii ki. Ne gülüyorsun?
Komik.
Ya kızım senin işin gücün yok mu?
Var.
İşine gücüne bak o zaman. Ben öyle eşimle yaşadığım şeyleri falan gidip de kimseye anlatmam. Böyle eşiyle, sevgilisiyle yaşadığı şeyleri de başkalarına anlatanlara da gıcık olurum.
Helal be Haluk abi. Yaşa abi be. Duy işte duy. Ne bekliyorsun mesela?
Bu ne ya?
Ya işte böyle.
O zaman ben Haluk'a güzel bir plaket vereceğim.
Aman diyeyim, aman küstürmeyelim. Hazır yeni romantik olmaya başladı. Böyle kalsın.
Bir tebrik etseydim bari <laughs> yani bu kadar romantik olmalar falan falan ha?
Ben bu akşam ona güzel bir sürpriz hazırlayacağım.
Ben artık kalkayım, alışverişe falan gideceğim Meltemciğim.
Aa, tamam benim de işlerim var ya. Azıcık evde kalsam dinlensem iyiydi ama. Aa, akşam yemeği bekliyorum ha.
Geliyoruz geliyoruz tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin sana da canım.
Hadi görüşürüz.
Ah, gözüm çok fena. Çok fena oldu gözümün altı ya. Ah.
Kusura bakma Tuna Bey. Hedefte sapma oldu.
Adamın gözünü çıkardım Hüseyin.
Ya ne oldu Allah aşkına anlatsanız arkadaşlar ya.
Yakup göz doktorluğu yapma, çay yap.
İsmi lazım değil. Bir kere doğru bir şey yapmadı ki bu hayatta. Hep topu avut attı.
Ne oldu şimdi durup dururken? Niye girdiniz birbirinize ki?
Ne diyorsun sen kardeşim ya? Sen neden bahsediyorsun ya?
Tamam bir dakika Hüseyin, bir dakika.
Senin var ya ağzını burnunu.
Hüseyin bir dakika. Hüseyin. Ya bak yapmayın Hüseyin, bir dakika otur. Aa, sinirlendirmeyin ya. Ne o, biri ne olduğunu anlatabilir mi bana rica etsem?
Şükrü ile Hüseyin'in arasına kara kedi girdi.
Ne?
Şükrü ile Hüseyin'in arasına kara kedi girdi.
Ne?
Şükrü ile Hüseyin'in arasına kara kedi girdi.
Sütlü kahve içerken kedi mi geçti? Ne diyorsun anlamadım ki.
Şükrü ile Hüseyin'in arasına kara kedi girdi diyor Tuna Bey.
Kara kedi mi girdi?
Küstüler Tuna Bey.
Yakışıyor mu arkadaşlar size? Yakışıyor mu yani? Ya bunca yıllık dostluk, bunca yıllık ahbaplık bir kedi yüzünden bu hale gelir mi ya? Ne yollayın kediyi, siz devam edin yani. Olmaz ki böyle bir şey arkadaşlar. Niye bir kediden kavga edilir mi? Tamam kediler önemli ama kavga sebebi olamaz yani.
Ha, alo merhaba. Çocuk esirgeme kurumu mu? Ha, ben bir bilgi almak için aramıştım da. Teşekkürler. Şimdi şöyle, biz eşimle çocuk evlat edinmek istiyoruz. Ama daha önce boşanmak için mahkemeye başvurduk. Ha yo yo boşanmadık. Ama yani yakın bir süre önce böyle bir mahkeme geçmişimiz oldu. Aha. Evet, dilekçe verdik. Hakim karşısına çıktık tabii. Ama şu an evliyiz. Peki şunu merak ediyorum. Yani bu bizim çocuk evlat edinmemizde bir zorluk yaratır mı?
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.